Sayın seyirciler, Sivas'ta bir fırıncı halka hizmet, hakka hizmet diyerek ekmek fiyatını 1 lira 50 kuruşa düşürdü. Herkes zam yaparken o fiyatı indirdi, vatandaşın takdirini topladı. Sivas'ta 21 yıldır fırıncılık yapan Ali Yıldız, artan fiyatlara rağmen takdir toplayan bir kampanyaya imza attı.
Allah bin bereket versin abi.
Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nde bulunan fırınına bir pankart asan Yıldız, ekmeğin fiyatını 1 lira 50 kuruşa düşürdü. Halka hizmet, hakka hizmet mantığıyla yola çıktıklarını söyleyen fırıncı Ali Yıldız, vatandaşların da yoğun ilgi gösterdiğini söyledi.
Halka hizmet, hakka hizmet mantığından yola çıkıyoruz. Bir de konuya bizim bakışımız biraz farklı. İnsanlar fırsatları ganimete çeviriyor. İşte şu an son gündemlerde işte dolar arttı, her şeye zam geliyor, her şeye zam geliyor diye. Kampanya yaparken de hiçbir resmi daireden veya kurumdan destek almadık. Tamamen kendi imkanlarımızla çalışıyoruz.
Yıldız, zarar etmediğini söyledi.
Zarar etmiyorum ama çok da para kazanmıyorum. Kazandığım para da ustamla bana yetiyor çok şükür. Sabah 5'te kapıyı açıyoruz. Sağ olsun bu saate kadar gelenin hem hayır duasını alıyoruz hem parasını alıyoruz. Ekmeğimizi satıyoruz. Allah bin bereket versin abi.